İl Genel Meclisi Haziran ayı oturumları devam ediyor. Oturumların 3. birleşiminde gündem maddeleri görüşülerek karara bağlanırken zaman zaman tansiyon yükseldi. Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Haziran ayı oturumlarına 3. birleşimle devam etti.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşime açıyorum.
Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların birleşimi gündem maddeleri ve önergelerin görüşülmesiyle başladı. Birleşimlerde İl AFAD Müdürlüğü Stratejik Plan bütçesine 1 milyon 100 bin lira ödenek aktarılması konusundaki önerge de görüşüldü. İl Genel Meclisi Osman Dilek söz alarak grup olarak kurumlara yapılan bu tür ek ödeneklere karşı olduklarını belirtirken Mahmut Okçuoğlu ise AFAD'a ek ödenek ayrılmasının doğru olmadığını söyledi.
Yani AFAD'ın hangi şartlarda ne zaman yol yapacaklarını biz biliyoruz. Deprem olur, Allah korusun. Bir cadde kapanır, bir köyün yolu kapanır. Siz alternatif yol yapmak için her türlü imkanı kullanırsınız. Onun için buradan bir ek ödenek almanıza da gerek yok. Devletin bütün mekanizmaları seferber zaten. Allah göstermesin. O afeti yaşadık, biz biliyoruz. Bunun için bu konularda biz grup olarak bu tür aktarmalara grup olarak karşı olduğumuzu beyan ediyorum.
Yani biz bu kalemi aktarırken illa bu paranın AFAD tarafından tamam doğrudur AFAD'a ayırmışız ama illa AFAD harcamak için bir kalem parayı harcamak zorunda değil. Deprem bölgesi, deprem oldu, AFAD oldu. Çok ciddi paralar geliyor. AFAD üzerinden bize ek ödenekler özel idare gerekmesi gerekirken 1 milyon 700, 1 milyon 800 aktarmışız oraya, yazmışız İl Afet Müdürlüğü'ne. Ama sırf harcamak için şu çeşitli kalemleri yazmış 300 bin, 600 bin, 200 bin. Yani harcamak için para harcanmaz. Madem şeyse ihtiyacı yoksa AFAD'dan deprem bölgesi çeşitli kaynaklar geldi. Bu kaynaklardan AFAD Müdürlüğü orada harcamalar yapsın, gerekli hizmetlerini yapsın. O zaman aktarabiliyorsa burada 1 milyon 800 bin lira bir paramız var. İl Özel İdaresi kendi makine ekibinde veya çeşitli kalemlerde de farklı hizmetlerde kullansın. Daha sağlıklı olur düşünüyorum. İlla para harcamak için çeşitli kalemlerde burada AFAD'a para ayırmışız diye ayrılmasında doğru olmadığını düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
İl Genel Meclisi üyesi Sedat Uyanık da AFAD'la görüşülmesi halinde herhangi bir sorunun çıkmayacağını ve bunun dairenin hatası olduğunu dile getirdi.
Yani biz Plan Bütçe Komisyonu bu sene nasip olursa yaptığımız zaman AFAD'dan görüşeceğiz. Hangi kalemleri istiyorlarsa A kalem, B kalem, C kalem açmamız lazım. Şimdi bizim işimize şöyle geliyor. Alışmış servis yolu AFAD'a 1 milyon 100 ya da 1 milyon 200 veriyoruz. Her sene aynı yazı bize geliyor. Halbuki bunu Plan Bütçe Komisyonu plan bütçeyi hazırlarken AFAD'dan görüşülüp hangi kalemlerde eksikleri olduğunu tespit edip o kalemleri açtığı zaman böyle daha bir evrak özel idare gelmez.
Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Ertuğrul Kar, yasa gereği AFAD'a bütçe ayırmak zorunda olduklarını belirtti.
Dediğimiz fonksiyonel koddaki bizim gerçek bütçemizden kanunen %1 AFAD'a bütçe yapmak zorundayız. %20 milli eğitime, diğer kurumlara bir bütçe yapma şeyimiz yok. İki müdürlüğe bütçe yapmak zorundayız yasa gereği. Onun dışındakilerini kendi bünyemizde Bütçeleştiriyoruz. Ancak 5 yıllık stratejik plan yapıldığı zaman AFAD'a vereceğin %1'lik her yıl stratejik planda belirtilmek zorunda. Biz onu belirtmiş ve o dediğiniz çalışmayı ilk yıl yapmak gerekiyor. Yani şu anda sen AFAD'a sorup da isteğin nedir buna göre bütçe yapamazsın.
Osman Dilek önergeyle ilgili bir kez daha söz alarak stratejik plan belirlendiğinde yanlış bir plan izlendiği eleştirisinde bulundu.
Stratejik planı böyle zırt pırt değiştirilemez. İşte şuradan şuraya gidecek. Bu bürokrasinin hantallaşmasına etkenlerden birisidir.
AFAD'a aktarılacak olan bütçe önergesi ödenek aktarma oy çokluğu ile kabul edildi.
Değerli arkadaşlar, az önce AFAD'la ilgili maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Meclis üyesi Ertuğrul Kar, Meclis üyesi Osman Dilek'in Köydes'le ilgili gündem dışı konuşmalarına atfen kamuoyuna yanlış bilgi verilmediğini ifade etti.
Bu tamamen yasal. Bunu gerekirse bütün mülkiye müfettişleri bile incelesin. Ben her konuda attığım imzanın arkasındayım ve her şeyi de ben bilerek yaparım. Ondan sonra orada kanune, burası bir kanun devleti. Bir yasal, bir yönetmelikle yürütülen bir yasalar var. Ona göre yapmak zorundasın. Onun dışına çıkamazsın zaten. Onun dışına çıkmak istediğin programları yaptığın zaman programları zaten biz kendimiz kendi inisiyatifimize göre ihtiyati acil olan programları program ettik. Ondan sonra programı bitirdik, kapattık. Hepsi bu kadar. Kamuoyuna yanlış bir bilgilendirme yok. Köy desteği kesinlikle %0,1 bile hata payı yoktur.
Osman Dilek kimseyi zan altında bırakacak açıklamada bulunmadığını dile getirerek devletin gönderdiği kaynağın hesabını sorduğunu vurguladı. Bu sırada Meclis Başkanı İbrahim Şerbet araya girerek tansiyonu düşürdü.
Ben diyorum ki 3 trilyonluk program yapmışsınız. 154 pare köye bütün içme suylarının programını nasıl %100 yazdınız? Ben söylediğim bu açık net.
Osman Bey şunu belirteyim, şimdi burada herkes Bir saniye gene devam edeceksin, özür diliyorum.
Ama yarım kaldı başkanım.
Herkes görüşünü belirtiyor. Burada kimse kahramanlık peşinde olacağını tahmin etmiyorum.
Eyvallah.
Herkes görüşünü söyler. Ona göre bir değerlendirme yapalım. Konuşmalarımız da bu doğrultuda olsun.
Tamam, tamam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ya benim niyetim arkadaşları kırmak, üzmek değil.
Buyur. Tamam.
Benim onlarla meselem yok, problemim de yok.
İşte bu gelişenlere biraz dikkat edelim.
Yalnız eksik gördüğüm arkadaşlarda 3000 TL'lik program yaptıklarını beyan etsinler. Ben bir genel meclis üyesi değil miyim? Ben bu şehrin haini miyim? Kullanılan, gönderilen, devletimin gönderdiği paranın hesabını soruyoruz. Ne var bunda?
Ertuğrul Kar, iddia edildiği gibi 3 milyon TL'lik değil 6 milyon 400 bin TL'lik program yaptıklarını açıkladı.
Biz 6 milyon 400 lira program yapmışız.
Ortak alımın geri artan ortak alımdan artan paranın hepsini program yapmışız. Geçen seneden kalan sondajınki de programdır. O iş değil mi? O hizmet değil mi? O da hizmettir.
Evet.
Geçen seneki yapılan işi program yapmazsan, hizmet programı almazsan ihanettir. Ne ihanettir? Bir yıl önce masraf etmişsin, sondaj vurmuşsun, sondajı orada bırakıyorsun.
Onlarla ilgili bir itirazımız var mı?
Olur mu böyle bir şey?
Ne anlatıyor? Bizim onunla itirazımız var mı?
Biz 6 milyon 400 bin lira program yapmışız.
3 bin lira 2021 yılında 2000
Buydur, kayıtlarda var. Kayıtları basına her tarafa verebiliriz.
İl Genel Meclisi üyesi Sedat Uyanık, toplam 6 milyon TL'lik program yapıldığını ifade etti.
Osman abi şunu söyleyeyim. Merkeze 9 milyon para gelmiş. Ben de şunu söyleyeyim. 9 milyon 3 milyonu ortak alıma kesilmiş. Size 6 milyon bir para kalmış. Şunu söyleyeyim. Bu 6 milyonun da 3 milyon geçen sene sondajlar vurulmuş. Onların yapımı için program alınmış. 3 milyonu da yeni bir proje, bütçe yapılmış.
Bitti.
E bitti basit.
Nokta. Nokta.
6 milyon zaten yatırım yapılmış sana.
Nokta. Nokta. Nokta.
E nokta abi, daha bunu 3 günden beri yazık günah deyip uzatmanın ne anlamı var abi ya?